bu şey sana düşsün. İyi dinle. ki bana dair ne varsa, ne varsa yalan yanlış yaşadığımız her şey, ama her şey yüzleşecek bu Bugün haber aldım senden. Defalarca çarpıp nefretin kapılarını sokaklara vurdum kendimi. Serseri kaldırımlar ayağıma dolaştı. Yalanlarla soğuttum yüreğimi. Kahrettim, kan kustum ama hep kustum. Bilir misin kaç kereler seni düşünüp gizli gizli ağladığımı? Sen ki olmuşsun hayallerimin, umutlarımın katili. Ve genç döndün acımasız Azrail'i. Her gece çalıp rüyalarımın kapısını beni bir hem bir hem öldürdün. Dünyayı da ödeyecektim sana. Önümde düz çöküp yalvaracaksın. Ben sizin acısı oturduğunda içine, yokluğum ilmek olup dolandığında boynuna ipini çekecektim. Olmadı. Yapamadım. Belki de sana kıyamadım. Bilir misin kaç geceler seni düşünüp yapama içtim. Şerefine değil sevgilim şerefsizliğine. Ben seni mi sevmişim? Sabahlara kadar ağlayıp kuruttuğumda gözyaşlarımı kimse sormadı halime. Kimse acımadı bana. Şarkılarla dertleştim bir başıma. Unuttum deyip kutladığımda sensizliği. bilmek için gözyaşlarımı aynaya her baktığımda gözlerimle seni gördüm. Başı cuma resmini koydum. Nasıl da acımasızdı bakışların, nasıl da zalim. Ben seni mi sevmişim? Kırık dökük bahar mı kalacaktı senden geriye? Ve ihaletin hiç bilmeyen sancısı. Seni benden çalacaklar mıydı? Bir kuş gibi uçup gidecek miydin yüreğinden? Bir daha dönmeyecek miydin? Hangi kahve kurşunla bitti bu mavi sorda? Ağlamak neyi değiştirir ki? Her şey bitti artık her şey gitti. Hayallerimin cellatı, umutlarımın katili ve zavallı bir ömrün acımasız adra ile. Beynimdeki tek kurşunla vurdum kendimi. Artık gelip alabilirsin emanetini.